Aa gel araba var.
Tamer gel üstüne bin arabanın. Atla üstüne çabuk. Bas bas bas.
İyi, iyi ölen Tamer olacak.
<laughs> Girme.
Lan.
Lan ne yapıyor?
Lan. Aga yanlışlıkla lan. <laughs>
Ahmet ama
Ya Ahmet. Ahmet kurtar Ahmet.
oyunu sat.
Araba sabit duruyor mu?
Araba ters dönmüş, koşmamız lazım.
Yok, arabayı biz döndürebiliriz.
Medkit olan var mı?
Var bende.
Yok.
Basacağım kendime.
Efe git arabaya E bas. Git arabaya E bas, arabayı döndür.
Arabayı tamir ettir çabuk. Tamer var mı senin?
Benim yok. Sürmemiz lazım. Shift hem de.
Kanka benzin yok arabanın ama.
Tamer atla bir şey yap.
Tüh. Benzin bitti.
Yakıt bitti.
Araba var. Araba var.
Ölüyorum.
Ahmet oyunu sattın Ahmet.
<laughs>
<laughs> Kanka canım yok, canım yok, kurtaramam. <laughs> Ben bunu kayıt